Allah'ın adıyla kainatın mutlak mülkiyeti ve hakimiyeti elinde bulunan Allah yüceler yücesi, bütün iyilik ve bereketlerin kaynağıdır. Onun her şeye gücü yeter. O ki, hanginizin daha güzel işler yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Kudreti daima üstün gelen ve günahları çok bağışlayan yalnız O'dur. Yedi kat göğü birbiriyle uyum içinde tabaka tabaka yaratan O'dur. Rahman'ın yaratmasında hiçbir düzensizlik göremezsin. Haydi, çevir gözünü de bak. Bir kusur, bir çatlaklık görebilecek misin? Sonra gözünü tekrar tekrar çevir de bak. Göz, aradığı kusuru bulamamanın ezikliği ve bitkinliği içinde sana geri dönecektir. Biz yere en yakın olan göğü kandillerle süsledik. O kandilleri şeytanlara atılan birer mermi yaptık. Onlara bir de alevli ateş azabı hazırladık. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı vardır. Gidilecek ne kötü bir yerdir orası. Oraya atıldıklarında cehennemin onları yutmak için homurtuğu, larla nasıl içine doğru nefes alıp uğuldaya uğuldaya kaynadığını işitirler.